Evet, günaydın.
Ne?
<laughs> Şu an sabah saat sekiz buçuk ve biz evden çıktık ve nereye gidiyoruz?
Como Gölü.
<laughs> Ege'nin şu an o kadar uykusu var ki.
Yay. <laughs> Evet.
Neyse şimdi Como Gölü'ne gidiyoruz. Como Gölü de aslında İtalya'nın bence keşfedilmemiş bir şeyi böyle.
Keşfedilmemiş mi? <laughs> Arkadaşlar keşfedilmemiş dediği yerde George Clooney'nin evi var. Star Wars falan çekilmiş. Bir sürü film çekilmiş bu.
Ya olsun, çok fazla turistler böyle o kesin Como Gölü'ne gidelim diyorlar mı?
Diyorlar. <laughs>
Şu an videoyu editleyen ben, little did I know. Little did I know. Turistler çok gitmiyordur ya, Allah için. Videoyu izleyin. Görün bakalım turistler gitmeyelim <laughs> diyor muymuş? Ana.
İlk İtalya deyince akla gelen ilk yerlerden biri yani zaten.
Nasıl ya? Ben İtalya deyince birkaç yer duyuyorum. Milano, Roma, Portofino, Napoli.
Como Gölü. <laughs>
Ya inanamıyorum, kim Como diyor ya. Ben hep böyle şey görüyordum. Şimdi benim İtalya'ya geleceğim belli olduktan sonra... Ah, gözüme sinek girdi.
Şu an.
İtalya'ya geleceğim belli olduktan sonra böyle benim keşfetime falan çok fazla İtalya videosu çıkmaya başlamıştı. Ve o, o dönemlerde işte böyle şey, pek kimsenin bilmediği bucket list önerileri falan, Como Gölü falan diye çıkıyordu böyle. Orada.
Kimsenin bilmediği. Allah Allah, bak sen şu işe. Yorumlara yazın. Como Gölü'nü duymuş muydunuz? Bilindik mi, bilinmedik mi? Yazın, yorumlarınızı bekliyorum.
Evet ya, Como Gölü'nü biliyor muydunuz? Allah için bir yazar mısınız yani? Neyse, şimdi Como Gölü'ne gidiyoruz. İlk treni kaçırdık. O yüzden şimdi ikincisi, aslında bilmiyoruz ne kadar sıklıkla tren var.
Gideceğiz. E, tren garına gidip orada bir son, direkt e, bir sonraki trene binmeye çalışacağız.
Hatta size ne diyeceğim? Bir gün şey yapmayı planlıyoruz.
Benim fikrimdi bu arada.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Ege'nin fikri. Tren garına gidip bakıp bir sonraki tren neyse, hangi Avrupa ülkesineyse ya da hangi şehreyse ona binip gitmeyi planlıyoruz. Böyle bir random bir, bir yere gideceğiz. Böyle bir fikrimiz var bir gün için.
Evet, istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Aynen, böyle bir content ilginizi çekerse yazın yorumlara. Ege'nin kombini bu şekilde. Ben aşırı beğendim şahsen. Çok tarz duruyor. Ben saçını falan da çok beğendim bugün. Kıvır kıvır.
Teşekkürler.
Çok tatlı. Evet, bu da benim kombinim. Aslında içimde böyle beyaz güzel dar bir elbise var. Ama şu an üşüdüğüm için üstüme bunu giydim. Bu Evet, üstündeki de Ege'nin, shout out to him yani.
Ne güzelmiş o üstündeki.
Neyse, bu çanta eşyalarımızın olduğu çanta. Bu da aksesuar çantam. Fotoğraf çekinirken yanımda göreceğiniz çanta. Bunun içi boş. <laughs> Mesela şu an yine bir markete geldik.
Sev.
Yine bir şeylerin fiyatlarına bakıyoruz.
bir euro.
Bundan aldık. Makyajım üstündekiyle aynı renk.
Deterjan.
Şimdi ben çok yavaş çiğnerim, tamam mı? Ve her zaman da çok geç bitiririm yemeğimi. Bu yüzden Ege sürekli benimle dalga geçip duruyordu. Sana bebek maması alacağım, bebek maması alacağım diye. Ben de hiç ciddi olduğunu düşünmemiştim ama gel gör ki adam harbiden bana bebek maması aldı.
Evet, katı gıda sindirimi konusunda bayağı bir sıkıntımız var arkadaşlar. O yüzden bundan sonra sıvı püre gıda şeyine geçtik.
Bir su aldık. Litresi yetmiş iki sent mi ne?
yetmiş dokuz sent.
yetmiş dokuz. Bunu görürseniz Sakın almayın. Hayatımda ben bu kadar iğrenç bir su içmedim. Tadı o kadar kötü ki size anlatamam.
Hmm. Gerçekten inanılmaz ya. Normalde su böyle şey değil ama bu şekerli mekerli gibi.
Şekerli mi? Bana daha çok asidik geldi. Bekle bir P H değerine baksana.
yedi nokta iki. İyi P H aslında.
Tadı çok kötü ya. Ne koymuşlar içine anlamadım. Şu an bilet alıyoruz. Evet, biletlerimizi aldık. Ege çok yukarıda olduğu için.
Ne? <laughs>
Bak bak hale bak, hale bak. Rezilliğe bak. Avrupa bitmiş gerçekten ya. Hepimiz ayakta gidiyoruz.
Hı.
Gerçekten rezillik. Çok fazla turistler böyle o kesin Como Gölü'ne gidelim diyorlar mı?
Diyorlar.
Şimdi e, Como trenine bindik. Başımıza geleni anlatıyorum size. Bu tren aslında İsviçre'ye gidiyormuş.
Evet, Como arada bir durakmış yani.
Ve aynen kapıda böyle güvenlikler var, pasaport kontrolü ediyorlar.
Güvenlik mi? Asker var. Bildiğin asker vardı yani.
Asker var, direkt asker var. Neyse biz bir panik olduk tabii çünkü yanımızda pasaport falan yok hani.
Evet, salaklık da bizde bu arada yani. Yanımızda pasaport olmadan gezmeye falan çıkıyoruz yani. Aslında pasaport almamız lazım yani.
Evet, sana ben ilk gün sordum. Sen dedin ki gerek yok. Bana günden beri ama.
Ama biz şehir içinde dolaşırken yok yani.
Ya bu adamlar bir kere sen koltuk yerin kadar bilet sat, tamam mı? Bu rezillik ne mi? Dolmuş mu lan bu? Ben yemin ediyorum size İstanbul metrobüsünde bu kadar sıkış tıkış gitmedim hiçbir yere. Düşünsene millet İsviçre ayakta gidecek.
Düşünsenize arkadaşlar, İsviçre'ye ayakta gidiyorsunuz böyle, çok güzel. Ayakta ülke değiştiriyorsunuz falan yani.
Ne kadar tatlı çıkıyorsun bu açıdan.
Hı.
Şu gördüğünüz kol var ya, tanımadığım bir insanın kolu ve ve <laughs> direkt çocuğun sırada bak dedim ki burada mı duracaksın? O dedi ki hayır ve bur- burada duruyor. Beş dakikadır falan.
Kolunu ağzımıza soktu yani.
Gerçekten ve leş gibi ter kokuyor. Ağlamak istiyorum. <laughs> Az önce kolunu gördüğünüz adam fazla rahatlaştı ve direkt kolunu omzuma koydu böyle. Ve ben de yer değiştirdim. Yani yer değiştirmedim aslında. Bir durakta birkaç kişi indi. Ben de onların yerini kaptım hemen. Şu an çöp kutusunu göremiyorsunuz ama şu an çöp kutusunun üstünde oturuyorum. Hiç rahat değiliz. Ve yani harbi millet gerçekten İsviçre'ye gidiyor. Yani etrafta öyle bir İsviçre edası var ki. Bir dakika şu bassana ağaçların üstüne. Siz görüyor musunuz bilmiyorum da böyle dağlar, evler, mevler çok İsviçre gibi duruyor. Acaba biz durağı falan mı kaçırdık? Bak bak dağlara bak, ağaçlara bak. Bence biz harbi İsviçre'deyiz şu an. Ağaç. Arkadaşlar biz bir yerde indik ama bir dakika bekle. Şu an bir ortalık çok karışık. Bunu bir halledelim, size öyle anlatacağım. İnsan akını nereye geldik?
Şimdi Como yazan bir durak vardı.
Ama kimse inmedi durakta.
Ve ıssız bir yerde böyle, değişik ıssız bir yerde dedim burası olamaz, mümkün değil yani.
Ya zaten biz bileti alırken de birkaç tane Como vardı. Bir tanesi böyle bayağı dandik bir yerdi.
Ama biz hani Como gördüğümüzü aldık gibi bir şey oldu falan bileti alırken.
Evet. Neyse olamaz falan kimse demedi kalabalık trende falan. Neyse sonra bayağı bir gittik oradan ama yani ben artık korkmaya başladım dedim İsviçre'ye gidiyoruz herhalde. İki defa.
Zaten bu arada İsviçre Lugano'ya da yakınmış yani. Bir, bu, bir buçuk saatlik yol mu neymiş yani.
Evet ba- Evet bayağı yakın yani. Hatta bunun Como Gölü'nün diğer tarafını biraz gidince İsviçre neredeyse yani. Neyse işte bayağı gittik falan filan. Korktum ben. Böyle herkes indi. Bir, bir durakta ama herkes iniyor. Herkes. Dedim herhalde geldik. Herhalde İsviçre'ye geldik yani.
Ya ben ben açıkçası bayağı panik oldum ve dedim ki ya gel neyse nedir yani zaten her Ay, aynen.
Ya en kötü artık İsviçre'ye dolaşırız dedim. Bugünkü videonun konusu da o olur dedik. Neyse ama Allah'tan Como'ya gelmişiz sonra. <laughs> Burası Como'ymuş gerçekten.
<laughs> Aynen. Yani doğru Como durağı buymuş.
Evet doğru Como durağı buymuş.
Ege ile güvercin beslemeceler.
<laughs> Tabii.
<laughs>
Gel. O biraz büyük oldu ama yiyebilecek mi? Maşallah ya.
Yedi. Sonunda iğrenç suyu döktük. Şimdi insan suyu dolduruyoruz. Bakın burada bir tane terk edilmiş pizzacı var. Çok ilginç duruyor. <laughs> Çantamı taşıyor.
Ne? Şu anda bu arada Como Gölü'nün etrafında farklı farklı kasabalar var. Şimdi Como dediğimiz tek bir yer değil. Ya Como Gölü var. Bir de Como e, kasabası var. Burası ana kasaba Como. Bu kocaman bir göl ve etrafında farklı farklı kasabalar var.
Evet ve map'ten baktığımız kadarıyla hepsi birbirine bayağı uzaktı. Belki aralarında hani otobüs falan.
Evet ve hepsini gezemeyeceğiz zaten ama en güzeli, en güzel bir tane var. Onu kesin gideriz. Diğer ona yakın, yanında yöresinde nereler varsa artık oraları da gezmeye çalışırız gezebildiğimizce. Sürekli turist akın ediyor. Akın akın turist geliyor buralara.
Hmm.
Normalde küçük kasabalar ve
Ben de diyorum ki kimse bilmiyor ya. Hidden Gem. Evet.
<laughs> Hidden gem gerçekten ya.
Şimdi bugün İtalya'nın Cumhuriyet Bayramı'ymış ve şu an panayır gibi bir şey var burada. Şurası da göl. Şimdi oraya gidiyoruz. Ay
Eh. Çok tatlı bir şey gerçekten. <laughs>
çok tatlı.
Evet.
Evet şimdi Como Gölü'ne geldik. Burada o marina falan kısmı var. Şuralarda evler falan var böyle. İtalya dediğimizde aklımda benim şu canlanıyor. Yani şu olay canlanıyor. Cidden aşırı aşırı beğendim ben burayı. Burası tam benim ideal yaşama alanım var ya. Su var, yeşillik var ve benim tüm ihtiyacım olan bu. Bir de pembe tasması var.
<laughs> Çok komik bir köpek ya. Tam köpek değil.
Şuna bak.
Yani.
Bu da tam ayıcık.
Tam gerçekten. Eh.
Çok tatlı ya. Burada panayır dediğim gibi çok kalabalık. Herkes her yerde. Tamam biz bu panayırı çözdük. Her ülkenin kendi standı var böyle. Ülkelerin özel yiyeceklerini, içeceklerini falan filan satıyorlar. Bakın kuğular var. Burada deniz uçakları falan var. Az önce bir tane deniz uçağının inişini gördük. Burada da onların nere, neyi?
Hangarı.
Şu ya kalkıyor ya bize doğru geliyor. Emin değiliz. Şimdi böyle güzel köşkümsü bir yerin bahçesine geldik. Ben köylü olduğum için burayı George Clooney'nin evi sandım.
Evet, George Clooney'nin evine bakın arkadaşlar ya.
Bak bak gel gel yaklaş.
Adam yapmış ya da.
Şuralar falan.
<laughs> Çok güzel ama. Güzel mekan yani.
<laughs> Baksana bahçe de çok güzel.
Evet. Şöyle.
Bahçeyle bu ne? Ama böyle bir şeydir herhalde.
Yani bu kadar halka açık değildir diye düşünüyorum bir kere her şeyden önce.
Evet. Evet, zaten ben bu şeyi düşüncemi söyledikten sonra bir baktım millet bunu buranın çimlerinde bak piknik miknik yapıyor. Başımıza ama tatsız bir olay geldi. Şimdi biz feribotla bir tane yere gidecektik. Nereye gidecektik?
Varenna.
Varenna. O da güzel köylerden biri galiba.
Buradaki güzel kasabalar. En büyük, ikinci en büyük kasabası falan herhalde.
Şimdi biz buradayız ya bak. Bizim gideceğimiz yer tam olarak geldiğimiz yerin birazcık ilerisine. Yani geldiğimiz tüm yolu geri döneceğiz. Şurada insanlar denize falan giriyor.
Şey var, şezlonglar falan.
Şurada.
Deniz değil orası, göl.
Göl ya yeter. <laughs> Göl. Başıma güneş geçecek saat on iki. O yüzden böyle bir bedevi şeyi yaptık.
Hı. İniyor suya.
Eee, indi. Anlık o kadar sıcak ki Ege ölüyordur şu an diye tahmin ediyorum.
Ah evet. Gerçekten. Ya aslında bot turu gibi bir şey yapsak güzel olabilir şu an.
Bir de pant. Ya evet aslında yürümektense böyle botun içinde kıyılardan görsek falan.
Evet gerçekten. Eh.
Ege bana güneş kremi koydu suratıma. Ben neye benzediğime dair en ufak fikrim yok.
İyice yay onları. İyice alnında bayağı var. Alnındakileri yay iyice. Ha.
Bembeyaz gezeceğim şimdi.
<laughs> Kendisi beyaz Rus. Cinli filmlerdeki şeylere benziyorsun.
Pigment. Daha iyi mi?
Fuara geri döndük.
Fuara geri döndük. Ege bir şeyler yemek istiyor.
Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Arjantin, bakın Arjantin'in standı burası.
İnsanlar bira patates yapıyor. Çok canım çekti.
Bak burada da Thai food var, gel. Bayağı güzel gözüküyor.
Ay keşke aç gelseydik ya.
Gerçekten ya.
Bak ya ben yine aptal olduğum için yine Amerika çekiyor canım ya.
Burası ne? Amerika. Gerçekten şuradaki en vizyonsuz stand olabilir yani. Nugget şey, patates, uzaylı patates dedik. Çubukta patates yani.
Ama bunlar çok güzel ya. Biz buraya gelebileceğimiz en kötü günde gelmişiz dedim yani burası. Şu an İtalya'nın Cumhuriyet Bayramı.
Bayramı.
O kadar kalabalık ki her yerde dehşet sıralar var. Feribot için olsun. Genel olarak ya her yerde inanılmaz kalabalık var hani. Neyse biz de farklı bir kasabaya gidecektik. Oraya da gitmek.
Var.
Onun için feribota binelim demiştik ama hani böyle bir sıra olamaz. Ben hayatıma gittiğim hiçbir Taylor Swift konserinde bile böyle bir sıra görmedim.
Ve yani o sırayı giriyorsun ve bileti alabileceğinin bir garantisi bile yok. Çünkü sold out oluyor yani. Bu öyle metrelerce sıra var ve bir anda bir anons geçiyor işte. Biletleri tükenmiştir. Düşünsene o metrelerce sırayı bekliyorsun böyle ve sonunda o bilet tükeniyor yani. İnanılmaz, o riski kesinlikle alamayız. Öyle bir, ne bir zamanımız var ne de benim öyle bir sabrım var bu sıcağın altında yani.
<laughs> Evet.
O yüzden Turist Info'ya gittik, nasıl gidebiliriz diye sormak. Bize bir otobüs söyledi. O otobüsle başka bir kasabaya geçeceğiz. Hem orayı görmüş olacağız. Sonra oradan başka bir otobüse binip diğer kasabaya, diğer asıl gitmek istediğimiz kasabaya gideceğiz.
Evet, plan bu şekilde.